Anaokuluna başlamadan evvel ya da ilkokul 1'e başlamadan evvel çocuklarımıza muhakkak bir göz taraması yapmak gerekir. Uzağa görebiliyorlar mı? Tahtayı görmekte sıkıntı çekebilir çocuklar ileride. Genellikle bunu anne babalar gözlüklü ise unutmuyorlar ama annesi babası gözlük takmayan çocuklar ihmal edilebiliyor. Bu da çok önemli. Çocuğun başarısızlığına yol açıyor. Etrafını, tahtayı iyi görmesi lazım. Küçük de olsa bir gözlük ihtiyacı olabilir. Bunu desteklemek gerekir. O yüzden buradan anne babaları uyarıyorum. Okul çağı başlamadan evvel muhakkak bir gözlük ihtiyacı olup olmadığını baktırmak gerekir. Bu konu çok önemli. Yılda bir kez de muhakkak bunun kontrol edilmesi gerekiyor. Numaralar düşebilir, numaralar yükselebilir ya da kaybolabilir. Bu sefer boşuna gözlük takmış olur çocuk. Daha çok göz kızarıklığı, göz yorgunluğu, erken uyuma hissi, gözlerini ovuşturma, gözlerde kızarıklık, göz kapağı düşüklüğü gibi problemlerle karşılaşabiliriz. Bunlar bir çeşit uyarı olmalı anne ve babalar için. Tüm hastalarımıza da söyleyebiliriz, tüm vatandaşlarımıza da söyleyebiliriz. Genellikle iki gözümüze birden baktığımız için bir gözümüzün az gördüğünü ihmal ediyoruz. Yani farkına bile varmayabiliyoruz. O nedenle yılda bir kez gözlük kontrolü öneriyorum. Özellikle çocuklarımıza ve tüm vatandaşlarımıza.